Herkese selam, ben FurkN da bu videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere şu anda güncel olarak iki tane ödül alabileceğiniz link vereceğim arkadaşlar sizlere. Birinden elmas kazanacaksınız. Diğer, diğer linkimiz ise sürpriz bir link olacak. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü ikinci linkimiz videonun sonlarına doğru göstereceğim. Ee, laf uzatmayı sevmem, o yüzden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, burası siteye bağlı. İsterseniz chat'in en üstündeki ilk linkten SÜPERCELL Store sitesine giriş yapın. Veya da benim gibi Google'a SÜPERCELL Store yazarak siteye giriş yapın. Buradan Brawl Stars mağazası diyorsunuz. Ardından buradan e, bonus yoluna gelip elmas ödülünüzü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ardından arkadaşlar oyunda bir süre bekledikten sonra böyle gördüğünüz gibi bonus öğe on elmas olarak geliyor arkadaşlar. Burada bu arada Supercell'in bu sitesinde bir sürü böyle bonus yolundan ödül alabiliyorsunuz ve bu her sezon yenileniyor arkadaşlar. E, bu bonus yolunun baştan sonuna kadar tüm elmaslar yüz elmas ediyor. Yani baştan sona kadar sabredip ulaşabilirseniz baştan sona kadar yüz elmas civarında bir elmasa ulaşıyorsunuz yani. İşte böyle e, oradan zaten ilk başta o siteye girdiğinizde sizlere Supercell I D ile giriş yapmanızı istiyor. Yani hesabınızın bağlı olduğu Supercell I D ile giriş yapıyorsunuz. Ardından e, oradan Brawl Stars'a tıklayıp bonus yoluna girip oradan bonus, bonus e, kısmından da buradan ödülünüzü alıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi on elmasımı ben şöyle aldım, çektim hesabımı ve kırk dört taşım var şu anda. Ee, arkadaşlar zaten şu anlık da önümüzde herhangi bir kostüm şey yok. Şunu da duyurusunu yapayım. Bu arada çok güzel bir tane Nani kostüm gelmiş dükkana. Ee, bunu size gitmeden önce alayım mı almayayım mı? Buna toplulukta şu an bu videoyu izlediğiniz sırada veya bu videodan sonra e, toplulukta bir oylama yapacağım. E, yüz kırk dokuz taştan otuz dokuz taşa düşmüş. Toplulukta oylama, oylamaya oy verirseniz sevinirim. Dediğim gibi topluluk kısmında şu anda onun oylaması var. Bu kostümü alıp almayacağım orada oylayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci linkimize geçelim istiyorsanız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci linkimizdeyiz. Bu arada linkleri ben söylemedim fakat e, şu anda ekrana koyacağım. E, ses alıp Q R kod okutucunuzdan da okutucunuzdan da girebilirsiniz ödüllere. Ben şu an ekranınıza gördüğünüz gibi koydum. Buradan ödülü al diyeceğim. Link zaten açıklama kısmında da bulunuyor. Oradan gidip alabilirsiniz. İkinci link e, şu an girdiğim linkten, birinci link ise elmas alabileceğiniz Supercell Store'un bonus yolunun linki. E, şöyle giriyoruz şu an oyuna. Ben bu arada yan hesabıma geçtim şu anda. Yan hesabımdayım ve e, direkt olarak alt tuşuna bastıktan sonra burada ödülünü almak istiyor musun diyor. Bu arada motor sesi geliyor. Pencere açık, kusura bakmayın. E, buradan ala tıklıyorsunuz ve Şöyle bize bir ödül vermesi gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi bin tane yengeç parası verdi arkadaşlar. Ee, buradan da geldiğine dair şey yapıyor işte. Ödül alındı falan diyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu tarz güzel ücretsiz videoların devamı için aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak istiyorsanız da e, üyelik veya teş- teşekkür atarsanız da çok sevinirim. E, sonraki videomda ve yayınımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.